Bunu yapanlara insan demek için şahit aramaya gerek yok. Bunlara insan diyenin insanlığından şüphe ederim. Kim mi bunlar? Canik Hayvanseverler Derneği'nin sokak hayvanlarının barınma ve beslenmeleri için yaptırdığı barınakları yakanlar. Nasıl bir ruh halidir bilemiyorum. Derneğin başkan yardımcısı Nusret Soykan yaşadıkları manzara karşısında bu nasıl vicdansızlık diye isyan ediyor. Gerçekten de çok yazık. Samsun'da Atakum Belediyesi başta olmak üzere neredeyse tüm belediyelerin sokak hayvanlarını besleme ve soğuktan koruma mücadelesi verdiği, Samsun Valisi Doçent Doktor Zülküf Dağlı'nın da vatandaşlara seslenerek sokak hayvanları için evlerin önüne yem ve su kabı konulması istediği bir ortamda ortaya konulan insanlık dışı eyleme bakar mısınız? Vali Dağlı'nın böylesi konulardaki hassasiyetini gördük ve gereğini yaptığını da tanık olduk. Şimdi o barınakları yakan insan müsveddeleri düşünsün. Güvenlik güçleri onları yakalar, adalete de teslim eder. Gazeteciler de fotoğraf ve görüntüleri yayınlayarak onların insanlıkla alakası olmadığını topluma gösterir. Yazıktır, günahtır. Bunu yapanın Müslümanlıkla da alakası yoktur. Çünkü Peygamber Efendimiz yavrularının arkasından çırpınan kuşu görünce bu hayvanın canını kim yaktı diye sorandır. Yeni doğum yapmış kediyi gördüğünde ordunun yönünü değiştiren de odur. Yorgun düşen devenin dinlenmesini de. Hadisler, ayetler var. En'am suresinin otuz altıncı ayetinde yeryüzünde yürüyen bütün hayvanlar ve kanatlarıyla uçan bütün kuşlar da ancak sizin gibi birer ümmettir buyuruyor. Türk töresi ve dini inancımızda asla yeri olmayan böylesine insanlık dışı muamele karşısında toplumda tepki sesleri yükselirse hayvanlara eziyet edenler aklını başına almak zorunda kalır. Tabii ki hayvan hakları yasası da bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilirse toplumun sesi daha gür çıkar.